Dörde bakalım. Aynı düzleme çizilen birbirinden farklı 6 tane çember ile en fazla kaç tane kesim noktası oluşur diyor. Bakın iki çember en fazla iki noktada kesişir. Dolayısıyla 6 çemberden 2 çember seçeceğim. Kesişme sayısıyla çarpacağım. Cevap 2 çarpı 15'ten 30 olur. Doğru seçenek D'dir. Fakat mesela devam edelim. 6 farklı üçgen deseydi soruda bu sefer bakın iki üçgen en fazla kaç noktada kesişir? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sefer 6 üçgenden 2 üçgen seçip 6 ile çarpacaktım. 6 farklı kare deseydi aslında iki soru daha çözmüş oluyorum bakın. 2 kare en fazla kaç noktada kesişir? Şöyle çizerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 noktada. Dolayısıyla 6 kareden 2 tane kare seçip kesişme sayısıyla çarpacaktım.